Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Dark Orbit'teyiz. Ee, bot kesimi yapacağız arkadaşlar. üç beş bot falan vesaire keseceğiz. Takılacağız. Şuradan şunu açıyorum ve şuradan şu rokete basıyorum. Bir yerde birazcık bot var, biraz da normal insan var. Şimdi herkese bot demiyorum. Bot gibi davrananları zaten anlıyoruz. Botun tepkisinden vesaire her şeyinden anlıyoruz. Şimdi şu arkadaş büyük ihtimalle bot değil ama buna birazcık... Uh, benim konfi boşmuş. Ema ema kaç kaç kaç. Konfi boşmuş. Konfi niye boş benim? Arkamıza da yavaşlatıcı atalım. Bak şu şu arkadaş geliyordu ve kaçıyor gidiyor. Şimdi Gati'ye gittik. Bu arkadaş büyük ihtimalle bot. Hatta atladı diğer tarafa. Ben atlayayım diğer tarafa, bir konfiyi doldurayım. Ağır konfimi doldurayım. Ağır konfim olsaydı orada o adamla savaşabilirdim. Büyük ihtimalle de keserdim diye düşünüyorum. Şimdi dolsun birazcık daha. Şöyle. Şunu şöyle yap. Bunu buradan kapat. Aşağıdan chat'i kapat. Tamam. Normalde o düzeyde bir adam benimle versus atar. Şimdi o adam büyük ihtimalle bot. Ama az önceki bana geri dönen ve benim kaçtığım adam değil. Döndü ve bana sıkmaya devam etti. Şimdi bir yedi haritasında albaylar görebilirsiniz. Böyle iz şeyler de var. Niye bilgisayarım kasıyor onu anlayamadım. Örnek albay bir. Öyle olmaz bak. Değil mi? Mesela. Güzel. Kestim. Şimdi bu bana sıktı. Normalde ben bunu kesmeyecektim. Ama şimdi nasıl keseceğim biliyor musunuz? Böyle. Config şey, droid düzeni değiştirmeye gerek yok. Patladı zaten. Bak mesela o arkadaşa ellemeyeceğim. O bana sıktığı için o yüzden kestim. Sıkmasa hiçbir şey yapmazdım. Böyle görünmez olalım.
Ağır konfiye geçeyim. Azalmış bitmiş kalkanımı geri doldurayım. Mesela az önce kestiğim bir tane albay kestim orada. Siz fark ettiniz bilmiyorum. O albay büyük ihtimalle bot diyemem ama şimdi. Beni görünce kaçmadı. Önce bekledi sonra ölecek ama ema falan atardı hani. Bilmiyorum, bakalım. Yani onun hakkında pek bir şey diyemiyorum. E, boss salon var. bir yedi haritasında boss salon. Ya X yedi haritasında herkes boss salona gelir. Bakın şöyle birazcık haritaya dolanalım. Boss'un etrafında. Kimse gelmedi. Niye? Çünkü benim şey olmam lazım. Bu galiba az önceki şey yaptığım arkadaş. Oo, diğer arkadaş ağır konfi doldurmuş. Bunlar ikisi bana beraber girmeyi planlıyorlar. Ama tabii ben çakallık yapacağım. Şimdi önce bunu keseceğiz. Şöyle. Ve galiba hayır, o zaman buna dönelim. Buzlayayım bunu. Hop, tuttum. Ve bir. Şöyle bir ema. Al ben has. Şu. As. As. Hop. Koy buraya. Savaş tamir robotu. Hayatınızı kurtarabilir. Hadi insta insta insta. Aa, hadi be, boşa gitti. Yo, aslında boşa gitmemiş. <laughs> Ölümden kurtarmış yine. Canımı doldurayım. O adama döneceğim. Arkamda biliyorum. Keşke geçerken tıklasaydım. Hemen şöyle kamikaze'ye al. Tıklamışım zaten. Ağır konfi, burgu. Uf. Gel buraya gel. Bak şimdi. Bu gelecek ya. Şunu yapacaksınız böyle. Hadi be. Koş koş. Allah.
Aa, can doldurdum. Hop, o zaman ben de can doldurayım. Seri bir şekilde bu öyle kaçıyoruz. Adam geliyor. Bunu da kesmiştik az önce. Keşke orada roketim de olsaymış. O ne? Oo. Kardeşim ama bu da deli gibi kaçıyor ya. Ben öldüm galiba. Ölmedim. Ölmedim. Ölmeyeceğim. Anam. Öldüm. <laughs> Evet. Güzel öldük. Şimdi hemen buradan doğuyoruz. Base'de doğuyoruz tabii ki de. Jeep'imiz var değil mi bizim? Var, yirmi iki tane, tamam. Şimdi konfiler dolsun. Önce ağır konfi dolsun. Çünkü şu güzel bir taktiktir. Ağır konfine kamuflaj takmazsın. Sadece hafife takarsın. Kaçarken E M A hemen konfiyi değiştirir, kaçarsın. Az önce bende yoktu. Şimdi şimdi bir altı harita, bir altı ya da iki altı haritası neden gitmiyorsun diye soracaksınız. Çünkü oralar harbiden oynayan insanlar kaynıyor. Ve bana birazcık fazla. Şunu da atmayı unutmayayım. Ha, bu arada artık sepromunuz şeyden gitmiyor. Siz savaşırken e, hani geminiz kesildiği zaman sepromunuz gitmiyor. Şimdi The Legend. Evet abi, sıkıyoruz. Bakıyorum. A-, dayı harbiden ağır bot galiba. Ama ben yanlış bir hareketi yaptığım için kaçtı galiba. Kaçırmayalım onu. Güvede yakalayayım onu. Yakalar. Hadi be, sıkamıyorum. Topuk o zaman. Yine kamuflaja geçiyoruz. Devam.
En son bir tane savaş videosu yayınladım. Ta Ağustos'tan kalan bir savaş videosu. Güzel savaştım, savaştık orada. Ben o zaman pek gemiyi kullanmayı bilmiyordum. Hatta o bir otuz dakikalık videodan çıkardım onu. O şekilde olan bir videoydu. Ee, hemen şu arkadaşa vuralım şöyle. Ve güzel. Bir şey diyemeyeceğim arkadaş. Sadece o yaratığı kesmekle uğraştı. Ee, burada sizi sinir edecek bir şey. Chatten size herkes bir sürü laf diyebilir. Ama benim bu hoşuma gidiyor. Açık ve net söylemek gerekirse. Sövmüyorlar. Ama tatlı bir atışma oluyor. Hadi be. Bak bu arkadaşı ellemeyeceğim çünkü sekiz risk. Benim benimle boy ölçüşemeyecek derecede ezik bir arkadaş. Ha, ezik deyip adamı küçümsemek de değil. Hani herkes öyle der. Yani ezik değil de daha gelişmemiş bir arkadaş diyeyim. Şimdi bir üç haritasına falan da gidebilirim aslında. Burada yeterince adam bulamadım. Şeyde çok adam var. Orada kinlendiler bana. Ben gideyim bir üçteki botları keseyim. Bu da yani. O da ne? O da nesi? Nasıl kaçıyor ama, nasıl kaçıyor? Bak hop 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 hop. Buzu atıyorsunuz abi. Tap durdu. Ağır konfiye geçtin, öldü. Her şey bu yani. Yani hop tekrar ağır konfi, hafif konfi, kamuflaj. Şeydir bir de e, konfi değiştirdiğinizde ağır konfide kamuflaj G P'si olmadığından şey olmuyorsunuz. Hani kamuflajınız gitmemiş oluyor. Hafife geçince tekrar kamufle olmuş oluyorsunuz. Ben şu e, kurmay bir maçıydı galiba. O arkadaşı bir kovalayayım. Gitti lan. Kalkan da boş harcamak istemiyorum. Biri gelip tek atacak diye.
Evet. Şu arkadaş niye tıklayamadım? Oo. Neyse. Düşman klanlardan biri buralarda bulunuyor. Ben gizli bir iş için buradayım. Şimdi gidiyorum, dönüşüm efsane olacak. <laughs> Çok iyisin abi ya. Bakalım. Az önce kestiğim gibi bunu yine keseceğim bu arada. Kesememiştim pardon. Nerede kaldı o gemi? Bir dakika. Ters köşe yaptı bana. Vallahi bana ters köşe yaptı. Üf, üf. Sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun? Ay yanlış şey. Lan lan yine ters köşeydi. Bu ne? Abi işte bundan korkuyordum. Ema. Kaç abi? Telefonum çalıyor. Ablam arıyor. Bana bir dakika verin. Evet arkadaşlar, ee, ne güzel savaşıyorduk ama ufak bir işim çıktı. on on bir dakikalık bir video oldu. Güzel bir video oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bye bye.